Siz yorumlarda söylersiniz arkadaşlar. Quick scope, quick scope. O mayın bizi etkilemez. O neler yapıyoruz? Beyler neler yapıyoruz? Oo, bak yani gerçekten buna verme. Oo, oğlum yargı dağıttık, yargı. Hepinize yepyeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere termal dürbün ile Smoke'un bu oyunda ne kadar güçlü olduğunu göstereceğim. Hazırsanız videoya başlayalım. Evet, pembe kılıçlarımız ile videoya giriş yaptık. Bakalım, bak. Hop, birinci headshot'ımızı aldık. First blood'ımızı almadık ama çok da önemli değil. Ama içeriye girip şeylerimizi almamız gerekiyor. Hadi bakalım. B'yi biz alırsak eğer. Hop, kafayı gördüm. Hop, senin de kafayı gördüm. <laughs> Oğlum ben de seni, senin de kafayı gördük ama sen A F K'sın buraya. Kusura bakma. Kılıçlarımızı çektik. Şöyle bir bomba. Belki bombayı ölür de bombayı çok arkaya attık. Niye o kadar arkaya attık ben de bilmiyorum. Bak videoda gözüktü abi. Vurduk adamı. Vurduk adamı abi. Oğlum bu adam ölümsüz mü? Bu adam ölümsüz mü? Birisi bana bunu söylesin abi. Onu da aldık. Oğlum siz zemzemle falan mı gusül alıyorsunuz? Hop, şunu da aldım. Bakın bir tane smoke'umuzu da atıyoruz buraya. Dur. Kalleni aldım. Şimdi termal olduğu için smoke'un içinden görebiliyoruz adamların vücut ısılarını. Allah Allah, neler neler verdi bize. Neler.
Mi? Bu abi biri mi?
Bu ne yapıyor oğlum? Yanlış yere attık. Diğer yere atacaktım ama hiç problem değil. Ölmem ona. Öl- ölmez olur muyuz? Adamlar attı. Oo lan biz kaç kişiyiz? Oyun. Biz sanki birazcık az kişiyiz ha. Ne dedin o işe? Bize adam mı? Hah, adam takviyesi geldi. Bot falan mı çağırdın lan yoksa oyun? <laughs> Çünkü öndeydik. Şirket bizim kazanmamızı istemedi arkadaşlar. Patlattılar.
Merhabalar.
O. Neredeyse alıyorduk. Al onu al.
Uy, Noskop'un güzelliği. Ee, Noskop demişim. Ne diyorlardı lan ona? <laughs> Ulan Valorant oynamayı oynamayı unuttuk ama siz yorumlarda söylersiniz arkadaşlar. Quick scope, quick scope. O mayın bizi etkilemez. O neler yapıyoruz? Beyler neler yapıyoruz? Oo, bak yani gerçekten buna verme. Oo, oğlum yargı dağıttık, yargı. Yargının babasını dağıttık yani. Şu beyi biz alırız ya.
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceksin abi.
Kapat ecdadını sikerim.
Ama yani öyle kahpeler olursa. Bak abi nasıl ölmedin? Az önce ben burayı yargı dağıtarak almadım mı kardeşim? Gene dağıtarak alırım diyecektim. Olmadı. dört bin yedi yüz ile şu an takımın birincisi değil. Direkt oyunun birincisi. Bu arada kaybeden takımda bunu yapmak da zordur. Her oyunda zordur. Ama elimizden geleni yapacağız. Abi, abi göz değdirdik. Kimin gözü değdi arkadaşlar? Havadan bir vuruş. Hop bir bomba. Bir tane smoke. Atma kardeşim flash. O ne? O ne abi, o ne? İkimizi de mi öldürdü o? Evet, harbiden ikimizi de öldürmüş. Dayı sen ölmüyorsun herhalde. Okey tamam, ölme. Seni o zaman öldürmeyelim biz. Bak geliyor. Harbiden öldüremedik. Ben pembe kılıçlarımı çektim bu arada arkadaşlar. Bu pembe kılıçları çektim mi ben ölmem. Şöyle bir smoke. Gel. Geleceğini biliyorum. Tamam ben geleyim. Neredesin? Bunu kestim. Bir de seni keseyim. <laughs> Yapma. Alıyor muyuz B'yi? Arkadaşlar alalım artık B'yi ya. Ben adamları arkadan bıçaklıyorum. Siz de bir, bir şeyler yapın be. Adamlar bak bizi arkadan bıçaklıyor ya. Bunu alırım ben. Bunu da alırım. Tabii ki de e, Lost'larız yani abi. Kimse takımda çık yok. Ben şurada gel gel. Sen yine gelecek. O bıçak da gene buraya gelecek. O kin kaptı bana. Tamam sen gel. Abi yapma. Ya, bana bakıyor muydu adam? Adam gerçekten bana bakıyor muydu? Bak. Ya bu editlidir şimdi yirmi saat adamın bizi ya Adem'in doğumundan başlatıyor ya. Beni öldürmesinden başlatsana kardeşim. Ne yapayım onu?
O ne? Abi şu herhalde duvarı delip şey yapıyor ya. Hop. Popcorn. Çok iyi Semtex attık. Ama bak B'yi vermeyelim. B'yi alıyor herif. Bir de üstüne şeyi de atmış. Evet, biz de vuramadık. Bizi kepaze bir şekilde oynadık. Şuradan bence birisi gelecek gibi mi? Pardon. Abi. Evet, kaldığımız yerden A'ya bir bomba. Uy! üç kişiye. Gene gelecekler, o yüzden attım gene bombamı. Oğlum gelmiyorsunuz mu? Allah, kaçırdık herifi. Orada gördüm. Hemen sağdan vuruyordu. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Ama şu adam yirmi kaç kaç saattir kazma kürekle oynuyor kardeşim. Bırak. Bırak onu, bırak. Birisine vurduk orada. Bakın. Orada fark ettiniz değil mi? Yani benim nereye kaydığımı adamın beni bildiğin itekledi ya beni herif. Hop, bir tane Semtex kill'imizi de aldık. Abi. Hiç problem değil. Ben seni aldım. Bak bu bizden değil lan. Adam artık çok fazla nüfus etti bize. Bizden sanıyorum ya. Bakın şu da adamlar bomba bomba attığı zaman bombayı engelliyor. Çok iyi. Gene nereye gidiyor mermimiz? Gelecek şimdi mer- şey bomba gelecek. Dediğim gibi bombaların gelmesi peki. Bombalar geldi. A'yı da alamadık. Belki onlar A'yı almak için bir hamle yapar. Ah be, omuzunu sıyırdı var ya. Neyse, A'yı almamız şu an an meselesi, aldık. Oyun bize de puan verdi çünkü. Hadi be, onu vursaydım. Herif birazcık hareketliydi. Ben de hareketli olunca. Gel bakayım. Abi. Onu vurmamız gerekiyordu arkadaşlar. Değil mi? Ama gene vururum. Sen ne yapıyorsun orada? Çatıda damda geziyor. Sen Batman misin kardeşim? Orada. Batman severlere de buradan selam olsun. Buradan mı geleceğim? Buradan gel. Yapma. Çok iyi attı. Sadece ben mi öldüm? Sanki benim yanımda da birisi vardı.
Bu ne yapıyor? Adam Oğlum ben size şimdi bakın şimdi ben size ne yapıyorum? O ölüymüş zaten. Ölüymüş zaten. <laughs> Az önce kazma kürek oynayan vardı, ona sayın. <laughs> Gel gel. Bu arada arkadaşlar bu silah skinini Valorant'taki Nebula'ya benziyor mu? Onu da yorumlarda yorumlarda belirtirsiniz. Hoppa. Bu oyunu işte Zanteres'e benziyor mu yoksa Woxic'e? Onu da belirtin yani. Bence Woxic'e benziyor. Hop. O da bomba oynuyor ya, popcorn. C'yi almaları an meselesi. Onu da aldılar. Hadi be. O bıçağı yetiştirebilseydim var ya, fena kesecektim. Onu aldım, onu, onu da aldım. B'yi de almışlar. Oğlum siz her yere almışsınız. Biz kötüyüz aynen diyorlar yani. Hoppa. Hoppa. Bu tarafta doğmaya başladılar. Bak şimdi. <laughs> Bu Kuruluş Osman sanki dizisi gibiydik. Hiçbir şey kalmadı. Ama biz de şey yapmayalım arkadaşlar. Veriyor mu şu an puan? Veriyor. Bitti bitti. Bitti. Yani hem takımın birincisiyiz hem de oyunun birincisiyiz. Bakalım, bence bu sefer bize verdi. Ha, tabii ki de. Bakalım nasıl oynamışız. Bir de buradan izleyelim. Kendi adamımıza bile sıkmışız yani. Hardcore modunda olsaydı ölüyorduk büyük ihtimal. Hop hop. Hoppa. En sonunda da ölmüşüz zaten. Ben bir de şu emotumuzu atalım da sonra videoyu bitirelim. Bence keyifli bir video oldu. Hop. Hoppa. Kurtulduk. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendi, beğendiyseniz eğer beğenmeyi, beğenmediyseniz eğer dislike atmayı unutmayınız. Görüşürüz.